G P Land'e hoş geldiniz.
G P Land'e hoş geldiniz.
Ben Aral.
Ben de Nil. Nasılsın Aral?
İyiyim Nil, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Bugün ne yapacağız?
Bugün Goojitzu kahramanlarını inceleyeceğiz.
Evet, rengarenk. Görüyorsun değil mi?
Evet.
Birçok rengi var. Çok güzel.
Çok havalı gözükmüyorlar mı?
Çok güzel. yedi tane karakter var. Bugün inceleyeceğiz hepsini.
Evet, bunlar Goojitzu'nun üçüncü serisiymiş ve güçlü çeneye sahiplermiş.
Hı hı.
Hadi bir an önce başlayalım mı?
Hadi bakalım, açalım. İçinde ne var?
İç dolgusu çok güzel.
İçinde küçük toplar var gibi.
Evet, küçük toplar var. Bun... Aa, çok esniyor.
<laughs> Acayip esnek. Çok iyi.
Ve Nil, sana bir şey daha göstereyim mi?
Tamam.
Paketinde gördüm, bak. Sıkıştırmalık.
<laughs> Çok güzel oldu.
Sıkıştırınca iç dolgusu çıkıyor.
Bir daha yapsana.
Bak.
Çok güzel.
Çok güzel değil mi? Ve e, bu karakterin bir özelliği var.
Süper.
Boynu uzuyor.
Çok iyi. Çene saldırısı da var diye okumuştum.
Evet, çene saldırısı hepsinde var. Çok güçlü çenelere sahipler. Ve Nil, videomuzun sonuna doğru çene saldırısı ile ilgili çok güzel bir deney yapacağız.
Hmm, heyecanla bekliyorum.
Evet, bütün Goojitzu'larımızı açtık ve hepsi şu an önümüzde. İnanılmaz harika ve havalılar. Ben çok beğendim Nil, sen ne diyorsun?
Ben de çok beğendim. Renkleri çok güzel. Şimdi birazdan tüm özelliklerine ayrıntılı bakacağız ama önce sana bir şey söyleyeceğim. Goojitzu'ların çok önemli bir hikayesi var, biliyor musun?
Öyle mi?
Evet, ben öğrendim.
Nedir?
Goojitzu'ların şöyle bir hikayesi var. Kozmik bir olay oluyor ve hayvanat bahçesindeki tüm hayvanlar Gu gücüne sahip oluyorlar ve dövüş ustası oluyorlar.
Demek bütün özellikleri buradan geliyor. Ha?
Aynen öyle.
Vay be. <laughs>
Şimdi deneyelim ve özelliklerini herkese gösterelim. Bak şimdi hepsinin iç dolgusu farklı biliyorsun.
Evet.
Bak mesela burada toplar var.
İçinde evet ufak topçuklar var.
Aynen bak, tam sıkıştırmalık.
<laughs> Bak bu da öyle. Hatta arkadan çok güzel gözüküyorlar.
Esneyenler çok hoşuma gitti.
Benim de çok hoşuma gitti. Tam sıkıştırmalık.
Evet.
Çok güzel. Şimdi hadi buna bakalım.
Ona bakalım mı?
Ha bak bunun iç dolgusu, bu da çok farklı. Baksana çok yumuşak.
Aa evet. Ve bak böyle tutalım.
Sen kolundan tut. Sen tamam.
Bacağından da tut. Boyunun üç katına kadar çıkabiliyormuş, öyle duydum.
Gerçekten öyle.
İnanılmaz esnek.
<laughs> Çok esnek.
<laughs>
Çok güçlü ve çok esnek. Bak bu da çok yumuşak.
Aa. Hepsi çok esnek.
Esnekliğe bakar mısın?
İnanılmaz esnekler.
Bunlar orijinal Goojitzu.
Evet. Hadi Nil, Shreds'le beraber çene saldırısına geçelim.
Hadi bakalım. Krakerlerimiz gelsin. Geliyor. Hazır mısın?
Evet.
Hazır mısın?
Parçalıyorum.
Evet.
Oo! <laughs> Paramparça ediyor bu, şuraya bak.
Çok iyi. Çok güçlü. Gerçekten.
Ve krakeri paramparça etmesine rağmen elime hiç zarar vermiyor.
Aa, çok önemli.
Evet.
Ben Shreds'e çok güveniyorum. O yüzden bence daha büyük bir krakerle devam edelim.
Ben de Shreds'e çok güveniyorum. Hadi bakalım.
Hadi. Hazır mısın?
Hazırım. Bakalım bunları parçalayabilecek mi?
Deminkini bayağı iyi parçaladı.
Çok iyi parçaladı.
Ben güveniyorum. Bunda da aynı performansı sergileyecek.
Ben de. Hadi o zaman parçalıyorum.
Hadi.
Hop.
Evet.
Oo, ikiye böldü.
Ben demiştim.
Bence Shreds görevini başarıyla tamamladı.
Kesinlikle.
Bence biraz da Trash'e şans verelim. Ne diyorsun?
Aa olur. Bence de. Onu da deneyelim.
Hadi bakalım.
Çünkü hepsinin o özelliği var.
Evet. Hepsinde çene özelliği var ve hepsi çok güçlü.
O zaman gelsin diğer krakerler. Geliyor. Artık bunu da
Getir bakalım. Bu çok zor.
<laughs> yaparsa ben de.
Ama ben güveniyorum. Hazır mısın?
Hazırım.
Oo. <gasps>
Kırdı. Bir daha.
Parçaladı. Gerçekten parçalıyor.
Parçalıyor.
Baksanıza. <laughs> Bir ısırık daha alıyorum o zaman.
<laughs> Alalım.
<laughs>
Bayağı yedi.
<laughs> Afiyet olsun Trash. <laughs> Nil. Bence Trash de gayet başarılıydı. Ne diyorsun?
Ben de çok beğendim. Bence hepsi başarılı.
Hepsi başarılı. Ama ben Braxor'un neler yapabileceğini görmek istiyorum.
Evet, bence onu da deneyelim. Hadi. Zaten boynu uzuyor.
Evet.
Çenesi de güçlü bence.
Çenesi de çok güçlü gözüküyor.
O zaman gelsin krakerler.
Hadi bakalım.
Hazır mısın?
Hazırım. Bence Braxor da hazır.
Koyuyorum. Koyuyorum.
Parçalıyorum.
Hı hı. <laughs> Çıkan sesi duydun mu?
Oo, evet, çatır çatır etti. Baksana.
Çok güçlü. Geliyor.
Bakalım bu kadarına karşı neler yapabilecek.
Bak üst üste koydum bir de.
Bence çok zor.
Ben inanıyorum yapacak.
O zaman görelim.
Hadi.
Oo, hepsini paramparça etti.
Ha? Çok iyi. Aral, Goojitzu'ları nasıl buldun?
Goojitzu'lara bayıldım. Baksana şunlara, çok havalılar.
Ben de çok beğendim. <laughs> Hepsi benim olsun istiyorum.
Ben de. Ve inanılmaz esnekler.
Çok iyiler. Baksana hepsinin iç dolgusu farklı.
Evet evet, iç dolguları da farklı. Ve çene tam sıkıştırmalık.
Tam sıkıştırmalık.
Çene saldırıları da çok kuvvetli. Videoda dediğimiz her şeyi parçaladılar.
Aynen öyle. Ben çok beğendim.
Aynı zamanda bunlar orijinal Goojitzu'lar. O yüzden bu kadar güçlüler.
Evet, bu önemli. O zaman ne diyoruz?
Evet.
Videomuzu beğenmeyi
Ve kanalımıza abone olmayı.
unutmayın. Görüşürüz.
Hoşçakalın.